Türk Veteriner Hekimleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı olarak Elazığ Bölgesi Veteriner Hekimler Odası Başkanımızın ve dekanlığımızın davetiyle bugün Elazığ'dayız, fakültedeyiz. Sabah çok değerli bir hocamızın, Profesör Doktor Sayın Ali Mükremin Apaydın hocamızın emeklilik törenine katıldık. Şimdi de fakülte öğrencilerimizle birlikte veteriner hekimlik mesleğinin durumunu, mesleğin icrası noktasında veteriner hekimliğin bundan sonraki süreçte nasıl bir vizyonu olması gerektiğini, veteriner hekimlerin yasal haklarını, veteriner hekimlerin uygulamalardaki sıkıntılarını, sorunlarını ve öğrencilerimizin eğitimle ilgili varsa tabii ki sorunlarını dinlemek üzere burada bulunuyoruz. Programda genel konuları izah ettikten sonra öğrencilerimizin sorularını alacağız. Bu sorular doğrultusunda program devam edecek ve buradan aldığımız tavsiyeleri, teklifleri, talepleri de yukarıda biz Tarım Orman Bakanlığı'yla bir çalışma yürütüyoruz. Geçen hafta Sayın Bakan'la 56 Bölge ve İl Odamızı Başkanı'yla bir araya geldik. Orada bu sorunlar birçok sorun dile getirildi. Burada da yine sahadaki hem arkadaşlarımızı veteriner hekimleri hem de öğrencilerimizden dinlemek suretiyle bu çalışmalara devam edeceğiz. Ve Sayın Bakan'a arz ettiğimiz konuların dışında başka bir konu gündeme gelirse bunu da Ankara'ya dönüşümüzde ilgili makamlara ileteceğiz.